Ne oluyor? Anlamıyorum ki ya. Niye bekletiyorlar bizi şimdi? Ne oluyor? Alırlar birazdan. Relax. Bu sektörde bekletmek racondandır. Salih abi. He? Gerekmedikçe konuşmuyorsun abi. Konuşursan da İstanbul şivesi kullanıyorsun, tamam? O biraz zor. Niye lan? Çünkü ben İstanbul şivesi anlıyorum ama konuşamıyorum. Salih abi, bu görüşmeler önemli abicim. Gözünü seveyim bir acayiplik yapma ya. İşi anlıyor musun lan? Geçebilirsiniz, oda hazır. Hele şükür, oh çapka. Şapka, şapka. saçlarını nasıl kızın? güzel. Buyurun hocam. Hadi. Affedersiniz, siz kanal yöneticisi misiniz? Yok, sekreterim ben. Estağfurullah. Nasıl? Hanımefendi siz dosyaları dağıtın lütfen. Sala bir daha dakika bir başladın ha. Oğlum ne yaptım ki lan ben? Sekreterim deyince içimden böyle bir şey aşağıya doğru gitti benim. <laughs> bir sus ya, Allah aşkına bir sus ya. Sen niye buraya oturdun? Patronlar mı duracak buraya? Bahçe var. Pardon. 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 Bok ye, bok yeme şunu. <laughs> Ya arkadaş niye yemiyorum ya? Önümüze koymuşlar, ben bunu niye yemiyorum ya? Abiciğim görüşme nerede, sen o poşeyi yersen bizi zayıf gösterirsin, yapma ya. Kaç siktir diye lan bu? Tamam o zaman, bir tane daha ye. Sana da yanıma alayım ya, yanıma alayım Biz Kanal olarak projeyi ilginç bulduk açıkçası. Allah razı olsun efendim. Yalnız bir sorumuz olacak. Hanımefendiyi tenzih ederek soruyorum tabii ki. Bu kadar çirkin adamı bir araya getirmek için çok uğraştınız mı? Azıcık kız koyun şuna ya. Alımlı, genç, zayıf. Şöyle mini etek giydi mi seyirci başkana da geçemesin. Öyle kızlar koyun. Öyle işveli cirveli. Bu reyting arttırır. Tamam, hikaye çok iyi olabilir. Ama güzel kız yoksa iş yaş. Bir de gönül ilişkisi kurun. Mümkünse ikili, üçlü. Hatta abi kardeş olsun. Birisi kardeşe sarsın ama abinin bundan haberi olmasın. Bizde böyle şeyler çok gidiyor. Üçgenler, dörtgenler kurun. Halk geometri istiyor yakında üç boyutlu yayın yapacağız. Analitik geometriye geçiyoruz. İsterseniz Türkiye'de bir ilki imza atıp üçgen şeklinde birbirimize takalım. Ne dersiniz? Hoş olmaz mı? Üç tane genç birbirine takmış kafayı hayın tarlasına çevirmişler. Zinhar adasını. Bir de bu, bu senaryonun mizah dozu biraz az. Nasıl olur efendim? Mizah bizde gani gani. Az derken tam olarak. Yani bunu biraz dondurmam kaymak gibi yapabilir misiniz? Beyefendi, beyefendi. Biraz uzak kalmadık mı? Acaba biz yanınıza mı gelsek ha? Yok yok, böyle iyi. Herkes yerini bilecek. Biz bu telif işini araştırdık. Bu telif işi çok karışık. Biz bunu telifiyle uğraşmayalım. Siz sanki kendi hikayenizmiş gibi çekin bunu. Bu hikayeyi Kayıp dizisine kendi hikayemiz gibi. Ha, e, tabii tabii tabii. Kendi hikayeniz gibi. Ama efendim benim C.C. Abrams'a karşı olan kişisel hayranlığım böyle bir şeye asla müsaade etmez. Never, never. CC Abrams bizim kanalın müdavimiz zaten. Her sabah kadın programlarımıza telefonla katılır. Canlı yayına gelmişliği var. Yok artık. Ben de onu diyorum ya. Yok artık. C.C. bizim kanalımı izleyecek. Çak gitsin, başın mı ağrır? Vallahi benim başım ağrıdı bile ha. Kız koyun kız. Kız koyun. Güzel kız koyun. Mini etekli kız koyun. Kısa şort da olur. Aa. Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. İyi mi geçti yani? İyi geçti, iyi geçti. Ne istiyorlar, neler tutuyor onları öğrenmiş olduk. Zaten isteklerini bize maille atacaklar. E o zamana kadar ne yapacağız peki? Kız koyacağız. Mini etekli, renkli gözlü. Hafif yollu, kısa şortlu. Biraz işveli, çok da seksi olacak. Bunlar gibi olmayacak. Bunların yüzünden hiçbir kanal bizi seçmedi. Hadi gidelim işimize, gücümüze bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Murat, bize gidek mi birader? Takılırız. Bakıyorum değil mi? Güneş girip duru birader. Yengen nöbetli oğlum bu akşam. Ben de o mevzuyla ilgili konuşmayacağım seninle. E iyi o zaman bize gidek hem takılırız hem de konuşup dururuz oğlum. Yürü. Hadi gari. Oh. Cem yürü Oh. Oh.